Dile benden ne dilersen.
Araba.
Al sana araba.
Al patron, hasılat.
Burada yirmi beş kayma eksiktir. Kırkız.
Ya patron, sen gözünden de hiçbir şey kaçmıyor.
Küçükken ben de kırkızdım. Tecrübe.
Kolay gelsin. İşçi lazım mı? Boşa düştüm, iş arıyorum.
Lazım lazım da şey kardeş, bana şey lazım ee, biraz şey.
Ne?
Nasıl anlatsam ee, biraz daha böyle şey. Ee...
Ne istediğini söyler misin abi?
Kusura bakma söyleyemiyorum. Hani burası çerez tezgahı ya, kuru yemiş tezgahı yani biraz daha sen böyle. Ee...
Hiçbir şey anlamadım. Açık açık söyler misin?
Günah benden gitti. Ya kardeş hani götüme benziyorsun. Müşteri seni görse kaçar. Ben burada kime mal satacağım? Yani illa söylet söylet söylet. Git başka yere bak ya.
Sen de benim kıçımın kenarına ben.
Darı ne kadar? on lira abi paketi. Nasıl bunlar? İyi değil mi? Kör müsün? Patlatıyorum işte, görmüyor musun? Peki kısık ateşte mi olacak, yüksek ateşte mi olacak? Fark etmez, nasıl biliyorsan öyle yap. Lan ne oluyor lan orada? He?
Var mı ulan içinizde bana yan bakan? Var mı? Var mı bana yan bakan dedim. İçinizde erkek yok mu be? Var mı bana yan bakan? Var mı? Var. Kimmiş bu lafı diyen? Ben. Ulan sen bana nasıl yan bakarsın? Bak da görelim. Eğer bakamazsan ciğerin gitti.
İşte böyle bakarım.
Bu kestanede bir tane çürük bulana bir kilo hediye.
Bir kilo doldur o zaman abi.
Hemen abi.
Şimdi bunda bir tane çürük yok mu?
Çıkmaz abi, hepsini ben kendim seçtim tek tek.
Bak hele ya. Al onu kes hele bir.
Hemen kesiyorum. Bak ne kadar güzel çıkacak bak. Abi bu içine karışmış. Dur sana daha bir tane daha en kötüsünü seçiyorum bak. yetmiş lira amca. Bak. Ne kadar güzel.
Ama ne abi, benim benim poşetten bir tane çürük çıktı, ben bir kiloya para vermem ki.
Evet, bu kestanede tek tük çürük çıkabilir arkadaşlar.